Abi öne birkaç adım yürü abi.
Aldım kartı. Birkaç adım gel abi, gel gel gel. Gel abi, birkaç adım gel, bekle.
Evet, yürüyoruz.
Koş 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 koş, oturma.
Adamımı yıktın ya, neyse. Bırak bana. Şuradan.
Şuradan mı?
Sandalye çekiyor gibi altına çek. Heh. Alttan tut abi. Alttan tut, altına çek. Sandalyeden, heh, sandalye oturuyor gibi rahat. Hiç tedirgin olma.
Yok.
Hiç sıkıntı yok.
Yok abi. Şey abi, eğer sert dönüşler yapmazsan sevinirim.
Tamam, yapmayacağım.
Oy be.
Hepsi bu abicim, nasıl? Uçmak.
<laughs>
Sen kendini kasıyorsun biraz da rahat ol.
Yok tartışma.
Şunu bir tutar mısın? Şunu tut bir. Bırak oralardan ya. Oradan bırak abi, düşme. Heh. Yaslan arkana, rahatla ya. Ben yanındayım daha. Korkma, ben seni bırakır mıyım abi?
Karadenizli misin abi?
He?
Karadenizli misin?
Yok.
Abo.
Öyle konuşuyorum da. Değilim Kayseri.
<laughs> Abo.
Korkma abi, korkacak hiçbir şey yok.
Şu rüzgar birazcık. <laughs>
Yok, rüzgar tam bu işin kıvamında. Şimdi bak, çıktığımız yere bir bak, döndüğüm.
Oo.
Bak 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 bak, sağa bak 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 bak.
Oley. Vallahi gördüm abi.
Gördün mü geldiğini?
Oh. Bu çekiyor mu beni bilmiyorum. Düz tutamıyorum.
Çekiyor çekiyor çekiyor. Sen iyice biraz daha arkaya doğru yaslansan rahat, heh, rahat eder. Heh. Ha, rahatla, al havayı içine ya, özgürlük, nefes almak, hepsi bu işte.
Ay. Ben bir 10 senedir düşünüyorum. Aslında uçaktan atlayabilir miyim mi diye düşünüyorum da bir geçen biraz cesaret ettim.
Uçaktan da atlarsın ama uçaktan bir sefer atlattırıyorlar. Ha, o şeyi yapıyorlar.
Ya ben eğitim alıp da.
Eğitim alıp da işte serbest paraşüt eğitiminin ilk başlangıcı uçakta Türk Hava Kurumu yapıyor bu işi.
Evet.
İnönü'de tesisleri var. Orada herhalde 5 günlük bir kursa katılıyorsunuz. Ama zaman ayırmanız lazım.
Evet. Şimdi mesela şiddetli bir yağmur yağsa bir sıkıntı olmaz değil mi?
Abi şimdi şiddetli yağmur şu anda yağmaz. Yani ileriye yağıyor. Çok şiddetli değil. Onun için havadayız. Şiddetli yağacağını kesse aklımız ineriz.
He. Evet, anladım.
Hani kanadı ıslatacak kadar yağar bazen ama havada çok kalmayız o zaman, ineriz.
Evet.
Bir an önce inmenin yoluna bakar.
Anladım.
O hareketlerin sebebi de odur zaten. Şimdi yükseltiyor hava. Yükselmek istemiyoruz biz herhalde anladığım kadarıyla.
Evet. <laughs>
Şimdi
Oy.